Video alıyorum.
Biz burada yazanacılık yapmıyoruz, artık da balık yakalıyoruz ya. Doğru mu buradayım arkadaşlar? Balık yakalıyoruz yani. Şu halimize bir bakın ya. Artık Büyükşehir'e mi bildireceksiniz? Yoksa Salihli Belediyesi'ne mi bildireceksiniz? Kime bildireceksiniz? Bunu bir zahmet bir engel olsunlar, çare bulsunlar yani. Biz bunu ben yirmi yedi yirmi sekiz seneden beri Salihli Garajı'nda çalışıyorum. Her sene, her yağmurda biz sorun yaşıyoruz. Daha önceki şeylerde C H P döneminde, bir önceki dönemlerde yani Salihli Belediyesi'nin Salihli yönettiği dönemlerde bu tankerler, mankerler gelip çekiyordu. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanınca bu sıkıntılar biraz daha arttı. Çünkü her aslın bir üstü var. O ona bildireceğim diyor, o ona bildireceğim diyor, o ona bildireceğim diyor. Bizim sorununda bir türlü çare olmuyorlar yani.
Sen sen suya içine gir.
Su su ha.
Sen bir dakika, bir dakika bu içine girsin.
Dolmuşçu, bu dolmuşçu böyle yapacak.
İ, içine girsin, bir de gitsin bagajı şey yapsın.
Dolmuşçu böyle yapacak. Bagajı getirelim bagajı.
Acelesi yok.
Bir de iş yapamıyorum diye söylüyorsun. Gör, bak aracı gör şimdi. Bak. Yıllardan beri bu böyle. Beş dakika yağmur yağdı mı garajın çıkışından yazıhanelerin içine kadar su basıyor. Garajın çıkışından yazıhanelerin içine kadar su basıyor. Bir anda üç dakika yağması yetiyor bize. Komple göl haline geliyor. İnşallah büyüklerimiz e, halimizi görüp bir an önce bu sorunumuzu giderir inşallah.
Evet.
Yani bir araç daha gidiyor. Bak aracın gidişatına bak. Yani Salihli garajı deniz. Üç dakika yeterli bize.
Yazıhanenin içine su giriyor. Yolcunun eşyaları ıslanıyor. Her sene yaş- yaşadığımız bir olay bu yani. Söylüyoruz, dile getiriyoruz. Kimse şey yapmıyor. Elimizde fırçayla işimiz gücümüz yok. Bilet kesmeyi bırakıyoruz. Elimizde fırçayla. Ondan sonra burada suları temizliyoruz. Yazıhanenin içinde suları çıkarıyoruz.